Merhaba arkadaşlar. Quen Build altı oluyor galiba. altıncı video oluyor. Şimdi Büyük Usta zırh setlerini falan yaptım. Ee, Quen dayanıklılığına farklı bir açıdan yaklaşacağım. Güçlü değil. Daha bundan önceki videolarındaki gibi güçlü değil ama e, şöyle bir durum var. Ee, Büyük Usta ayı zırhı full set giydiğiniz zaman şurada ee, F, Efsunger teçhizatı en az üç tanesi olduğu zaman bir Quen kalkanı parçalandığında dayanıklılık kullanmadan yeni bir Quen kalkanı, daha doğrusu Quen oluşturuyor. Mevcut olasılığı yüzde otuz diyor. Bunun başka bir şeyle alakası var mı? Vallahi yok gibi. Deneyelim bakalım. Ops, dur. Evet. Hemen yaptı bir tane Quen. Ama ezme hasarına çok yani dayanmıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada öfori yok. Quen kalkanı yaptığını patladığında da şey yapıyor. Quen yapıyor. Daha denk gelmedik. Evet, yaptı. Gördüğünüz üzere. Bir şey merak ediyorum. yedi yüz altı puan. Peki böyle. Gene yedi yüz altı. Art. Şimdi bakalım. yedi yüz elli altı.
Bu arada bu aşağıdakiler o kadar da güçlü değil. Yukarıdakiler daha güçlü.
You gave me the hiccups! Faster!
Hı. Şimdi yukarıdakileri Efor ile deneyeceğim.
He's casting spells.
Evet, hemen bir Quen yaptı. Yani bu özelliği kullanmak istiyorsanız full ayı zırhı tesisatı giyebilirsiniz. Şöyle bir gariplik de var. Yüzüncü seviyede ben aldığım için bu e, zırh setlerinin diyagramlarını, dolayısıyla kılıçlar da e, bayağı güçlü ama Aerondight şu an güçsüz gözüküyor. E, dört puan ama e, savaştığınız zaman öyle olmuyor. Çünkü on birimlik doldurma hakkınız oluyor kapışacağınız zaman. Her bir darbe kılıç hasarını yüzde on arttıran güç yükselmesine sebep olur diyor mesela Aerondight'ta. on birimi de doldurduğunuz zaman yüzde yüz arttırıyor. Yani yine de hala en güçlü gümüş kılıcı oluyor Aerondight. Zaten Toussaint Şövalyesi çelik kılıcı seviye yüz iken aldım. Bu arada Blood and Wine ek paketini oynarken ee, diyagramları ne kadar geç alırsanız o kadar güçlü oluyor. Kılıçlar için bahsediyorum bunu. Şimdi e, Toussaint içerisinde seviye yüz olduğunuzda gidip bu diyagramı aldığınızda böyle olmayacak. Muhtemelen daha düşük olacak. Ben hatırlıyorum daha önceki oyunlarımda. E, maksimum hasarı kağıt üstünde hiçbir katkı olmadan dokuz yüz yirmi miydi, dokuz yüz elli iki miydi neydi? O yüzden eğer Toussaint Şövalyesi çelik kılıcınızı olabildiğince en güçlü olmasını istiyorsanız Blood and Wine'e başlamadan önce seviye yüz olmanız lazım. Onu da söyleyeyim. Bu can ver. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Yani benim kendi build'im. Ha pardon. Şeyde yağ yok. O yüzden karakter özelliği aktif olmamıştı. Bir dakika ya. Sanki ayı daha mı dayanıklı oldu? Wow. Test etmek lazım. iki, üç, dört. Sayamıyorum ki ya. Keseceğim bunları. Let us kill, let us murder. Psikopat herif. Bu arada test için kılıçlı birini bırakmak istiyorum. Yani yere. Şu ok atan ruh hastası gel buraya. Şuna şuna şuna.
Hala fazla. üç tane, iki tane yeter. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. kırk beşte patladı. Doğru saydıysam o da. <laughs> Bir tane fazla saymış, bir iki tane fazla saymış olabilir. Neyse, şimdi ayıları giyelim. Ayı olalım. Hı. Baştan sayacağım. Bir. Daha dur, vurmadılar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Aha, aynı lan. Bu işte bir gariplik var. Bir dakika. Şimdi anlarız. Kesme aynı.
Hmm, bu ezmeye daha fazla. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bu arada öfori toksiteyi arttırmıştık. Oradan da tabii şey kazandı. Dayanıklılık kazandı. Peki böyle ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Aynı ya. Vallahi aynı. Yani garip. Aynı. Aa, bu arada Toussaint kılıcı giyinmedik ki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Hadi iki tane de fazla saymış olsak otuz dokuz. Böyle daha dayanıklı çünkü Toussaint Şövalye Çelik Kılıcın yüzde otuz Quen şeyi var. dokuz. Peki. Böyle yapsam. Dur şu. Sen araya girme ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. üç tane şey yapsam kırk bir. Evet. Böyle daha Queen güçlü. Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle de on kılıç darbesi kaldırıyor. Güzel. Geberin. Ha. Yani öforiyle böyle. Öforisiz kırk iki olmasın da yirmi iki yirmi olsun yani. Gördüğünüz gibi bu Quen build'i şu haliyle, şunu çıkartıyorum. Şu haliyle daha güçlü. Toussaint Şövalyesi çelik kılıcı, Aerondight, Ludwig zırhı, Ludwig pantolonu, Büyük Usta kurt eldiveni, Büyük Usta Griffin çizmesi. Ah, karakterde bunlar kullanılanlar. Pardon. Gördüğünüz üzere. Umarım sizin için bilgilendirici olmuştur. İyi oyunlar dilerim.